Enerji katıyorsun. Seninle işler çok başka oluyor. Seni buradan çok öpüyorum ben kendi adıma.
Aynen. Ben de çok çok öpüyorum. Bizimle birlikte olduğun için sana çok teşekkür ederiz.
Sırada oyuncu Barış Falay var.
Toygar benim e, hem üçüncü işimde beraber çalıştığım çok sevgili bir arkadaşım. Ayrıca da sevdiğim özel bir insan. E, üretimine çok inandığım bir insan. E, Ezel'de de Al Yazmalım'da da e, şimdi de Medcezir'de beraber çalışıyoruz. Bu benim için büyük bir gurur. E, onun müzikleri e, bizim oynamamıza gerek bırakmayacak kadar etkili ve güçlü. Buna çok inanıyorum ben. E, Medcezir'de de yaptığı tema müziği inanılmaz. E, diğer işlerde de aynı hissi yaşatıyordu bana. Onunla çalışmak büyük bir zevk.
Toygar Işıklı için düşüncelerini almak üzere genç oyuncu Taner Ölmez'in yanındayız şimdi de.
Toygar abi selam. Ben kötü biri değilim. Sadece sessizliği bilirim. Ee, Toygar abi devamını sen söylersin. Ee, seninle çalışıyor olmak benim